Arka Sokaklar yeni bölüm fragmanı ne zaman yayınlanacak? Arka Sokaklar yayından kalktı mı? Yeni bölümü ne zaman yayınlanacak? Aradığınız bütün bu soruların cevabı bu videoda. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle bildiğiniz üzere Rtük Arka Sokaklar dahil birkaç diziye ceza kesti. Bu ceza ise iki kez yayın durdurma ve %3 idari para cezasıydı. Bu dizilere kesilen cezaların ne zaman uygulanacağı merak konusu oldu. Ceza tarihleri belli oldu. Arka Sokaklar 27 Aralık Cuma akşamı ve 3 Ocak Cuma akşamı yayında olmayacak. Yani dizinin yeni bölümü 10 Ocak Cuma akşamı yayınlanması planlanıyor. Bir diğer taraftan ise de Ocak ayının ilk haftası resmi tatil olacağı için dizilerin yeni bölümleri yayınlanmayacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.